Malzemelerimi hazırladım. Burada görmüş olduğunuz gibi önümde resmimi yapacağım resim kağıdım var ve şöyle deneme kağıtlarım var. E, peçetem var, su kabım, sulu boyam, e, kağıt bandım ve bir tane saç kurutma makinem var. Bu saç kurutma makinesiyle ne yapacağımızı ve nasıl yapacağımızı videonun içerisinde göstereceğim. E, öncelikle size birazcık sulu boyanın tekniğinden bahsetmek istiyorum ve gerekli olan malzemelerden bahsetmek istiyorum. E, sulu boyada en önemlisi kağıdın gramajı. Benim elimdeki kağıt yüz doksan gramaj gibi, e, ama aslında sulu boyaya en uygun olanı, e, en az üç yüz gramaj gibi olmalı. Çünkü kağıt kalın oldukça sulu boyanın etkisi bir o kadar daha iyi oluyor ve kağıtta dalgalanmalar azaldığı için, e, çok daha güzel bir görüntü elde ediyoruz. E, şu an evremizdeyken elimizde ne varsa bunu kullanacağız. Siz de o yüzden elinizde nasıl kağıt varsa onu kullanabilirsiniz. Şu anda amacımız sulu boya tekniğini öğrenmek. E, fırçalarıma gelecek olursam, şöyle benimkilerin ucu ıslandı. Ben genellikle şuradaki gibi yuvarlak uçlu olanları kullanmayı seviyorum. Böyle bu şekilde yuvarlak uçlu olanlar, sivri uçlu olanlar daha iyi geliyor bana. E, aslında bu biraz sizin yapacağınız resimle de alakalı. Eğer resminizde detaylar varsa ve kesik uçlu kullanmanız gerekiyorsa fırçanızı, bunları da kullanabilirsiniz. Bunlar da şu şekilde, şöyle görüyorsanız bu şekildeler. Ama dediğim gibi bence yuvarlak uçlular daha iyi ve yuvarlak uçlu kullanırken de birkaç tane boy kullanabilirsiniz. Mesela şu en kalını elimdeki sekiz numara ve en incesi var. Bu da sıfır numaralı. Böyle ara ara, yani farklı inceliklerde, kalınlıklarda fırçalarım var elimde. Size bir tavsiyem, fırçalarınızı saklarken su kabınıza fırçanın ucu gelecek şekilde değil, arka kısmı gelecek şekilde saklayın. Çünkü fırçalarınız sürekli baş aşağı durduğunda, yani bu fırça kısmı aşağıda kaldığında bir süre sonra uçları yamuluyor. Mesela benim bir tanesi sanırım arada, e, kaçtı ve ters durdu. O yüzden biraz yamulmuş. Bu size küçük bir tavsiyem olsun. E, bunun haricinde saç kurutma makinemle arada, e, çizimim hızlı devam etsin istediğim için, e, kurutma işlemi yapacağım. Bunu göstereceğim dediğim gibi. Kağıt bandı, e, kağıdı masaya yapıştırmak için kullanıyoruz. Çünkü az önce söylediğim gibi kağıdımız dalgalanmalar yaptığı için bu kağıt bant birazcık onu engelliyor. Gergin bir şekilde bantladığımızda. E, hem de sulu boya kağıdımızı oynatmamış oluyoruz. Bu da çok önemli.
E, sulu boyayı yaparken kağıdı masadan çok fazla kaldırmamamız gerekiyor. Çünkü üzerinde, e, su yoğunluğu fazla olduğu için kaldırdığımızda boyamız aşağı doğru akabilir ve, e, resmimiz bozulabilir. Bunun haricinde sulu boyaya gelecek olursam şöyle benim elimde iki tane sulu boya var. Biri Faber-Castell'in, biri de Van Gogh markalı. E, bu Van Gogh markayı ben, e, üniversite yıllarımda aldım neredeyse ve çok uzun süredir kullanıyorum. E, çok kaliteli bir boya, bakın içi de neredeyse dolu. E, ve renkleri olarak çok daha, e, kalın renkli diyebilirim. Yani rengi çok net bir şekilde kağıda aktarıyor diyebilirim. E, bu da daha başlangıç seviyesi gibi. Yine sizler şu anda elinizde nasıl bir boya varsa bunu kullanabilirsiniz. Ben size öncelikle sulu boyada yapılan hataları göstermek istiyorum. Bunu şu deneme kağıtlarımda göstereceğim. O yüzden diğerlerini kenara alayım, ıslanmasınlar. Sulu boya dendiğinde aslında çok fazla su kullanılması gerekiyor. Ama bizim yaptığımız hatalardan biri çok az su kullanarak sulu boyayı yapmaya çalışmamız. Bunu da nasıl yapıyoruz? Böyle suyumuzu alıyoruz, boyaya sürüyoruz. Sonra bunu gelip direkt kağıda sürüyoruz. Hatta bazen bu kadar, e, sulu bile sürülmediği oluyor. Bunu görüyorum. Daha böyle direkt boyayı alıp sürdüğümüz bile oluyor. Hiç suya batırmadan tekrar buraya gelip sürdüğümüz oluyor. Yapılan hatalardan birisi. Ama şöyle de bir durum var. E, nasıl ki fırça boyutunuzu siz kendiniz seçiyorsanız ya da yuvarlak uçlu ya da kesik uçlu mu olacak siz kendiniz karar veriyorsanız aslında yaptığınız çalışmada da, e, uygulayacağınız teknik biraz daha sizin karar vereceğiniz bir durum. Ama genel olarak boyayı bu kadar, e, sert bir şekilde kağıda bırakmak, yani susuz bir şekilde kağıda bırakmak yapılan hatalardan birisi. Eğer ki mesela bu boyayı sürdükten sonra birazcık suyla, su yardımıyla kağıt üstünde dağıtırsanız sulu boyanın amacına ulaşmış olacağız. Çünkü sulu boyanın amacı boyanın suyla birlikte yön bulmasıdır aslında. Suyu kullandığımız yere boyayı bırakabiliriz. Bakın şu anda iki farklı tonda yeşil var kağıdımda ve ikisi de aslında birleşiyorlar. Su ile birlikte birleşiyorlar. Bu çok önemli bir durum.
Bir de, e, şimdi ne yaptım? Önce boyayı sürdüm, sonra suyla birlikte dağıttım. Bir de bunun tam tersi var. Bu da önce suyu kağıda sürmek. Şöyle bolca. Sonra buradan bir boya alıp, mesela mor alalım. Buradan boyayı alıp suyun üzerine bırakmak. Bakın az önce söylediğim şey şu anda gerçekleşiyor. Ne oldu? Boyam suyla birlikte kağıtta dağılmaya başladı. Yön bulmaya başladı. Yine mesela turuncuyla moru birleştirmeye çalışalım. Bakın su çok fazla kullanıyorum. Yani tabii ki, e, çok derken burada kağıdı, e, çok fazla sulandırmak da doğru değil. Ama çok az su kullanarak yapmak da doğru değil. Dediğim gibi biraz sizin yapacağınız resimle alakalı aslında bu durum. Çok fazla su birikirse peçetemizle de bu noktaları alabiliriz. Şöyle ucuyla. Bunu yaparken de gidip böyle bir masa siler gibi silmeyeceğiz tabii ki. Su birikintilerinin üstüne böyle küçük küçük hareketlerle suyu alacağız. Bir de yapılan bir diğer hata da, bu da çok önemli. Fırçayı kağıda o kadar çok bastırıyoruz ki neredeyse kağıdımız yırtılıyor. Şurasına, şu sert kısmına kadar bastıranlar oluyor bazen. Bu da doğru değil. Ona da bir örnek gösterecek olursam. Bakın mesela ya da böyle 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 boyayanlar görüyorum. Şöyle fırçayı yuvarlak hareket ettirenler ya da böyle böyle. Bu hiç doğru bir örnek değil. Bizim burada yapmamız gereken fırçaya çok kibar davranmamız, kağıda ve fırçaya çok kibar davranmamız gerekiyor. O yüzden de ne yapacağız? Fırçanın ucuyla aslında hareket ettireceğiz. Şöyle yeni bir kağıt alayım şuraya. Mesela bunu da örnek verecek olursak sürdüm. Bakın fırçanın ucuyla kalem tutar gibi tutuyorum fırçamı. Böyle ucundan tutmuyorum ya da çok dibinden de değil. Daha şöyle fırçayı sonra turuncu alalım. Bakın ucuyla çok kibar kibar boyayı kağıda bırakıyorum suyun üstüne.
Bunu elinizde test edecek olursanız eğer bir ilk örnekteki gibi şöyle dibinden dibinden yapın. E, o hissi zaten anlayacaksınız. Bir de daha şöyle ucundan bir, birini gıdıklıyor gibi diyorum ben buna en anlaşılabilecek şekilde. E, sanki birini gıdıklıyormuş gibi böyle minik minik hareketlerle. Ve son olarak bir şey daha göstereceğim. Bakın şimdiye kadar yaptığım örnekte hep boyayı, e, boya kabımdan aldım ve kağıdıma aktardım. Ve burada gördüğünüz gibi biraz yoğun bir renk elde ettim. Ama daha açık olsun istiyorsanız da, e, şöyle mesela sulu boya kabınızın kapağına önce boyayı burada biraz açabilirsiniz suyla tonunu ve daha sonra boyayı buradan alıp bırakabilirsiniz. Bakın aradaki farkı görüyorsunuz. Burada çok daha koyuydu. Burada şu anda çok daha açık oldu. Çünkü boyayı açtım suyla ve o şekilde kağıdıma alıyorum. Şimdilik başlangıç seviyesi için benim sulu boya ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yine resmimi yaparken de size bir şeylerden bahsedeceğim. Ee, bu arada siz de başlamadan önce mutlaka deneme kağıdınızda bir deneme yapın. Ondan sonra ana kağıdınıza geçin. Ee, sulu boya tekniği ben ne kadar anlatırsam anlatayım ya da siz ne kadar video izlerseniz izleyin, denemeden öğrenilmeyecek bir e, teknik. Çünkü e, dediğim gibi mesela fırçada örnek verdim ya da boyayı nasıl kullanacağınızla ilgili örnek verdim. E, yapacağınız çalışmayla ilgili aslında sulu boyada kullanacağınız teknik. O yüzden çok fazla deneme yapmanız ve kendinizi geliştirmeniz lazım. Yani boyayı tanımanız lazım aslında sulu boyayı. O yüzden e, benim anlattığımı detaylı bir şekilde izleyin ve dinleyin. E, şöyle bir deneme kağıdında denemeler yapın. Sonra esas kağıdınıza geçin, çalışmanızı yapacağınız kağıdınıza geçin. Ama mutlaka, e, birkaç kere deneyin. Yani ne kadar deneme kağıdında deneseniz ya da resim de yapsanız birkaç defa denemeniz lazım. E, şimdi gelin ana çalışmamıza geçelim. Evet, bu arada, e, deneme kağıdımı yaparken suyum çok kirlendiği için suyumu değiştirdim. Sulu boyada en önemli şeylerden birisi de suyun temiz olması. E, şimdi size bahsettiğim gibi kağıdımı masaya bantlayacağım. Kağıt bandınız yoksa evinizde önemli değil, yapıştırmaya da bilirsiniz. Dediğim gibi bu sadece birazcık dalgalanmaları engelliyor.
Bu çalışmada e, öncelikle size ikinci gösterdiğim tekniği yapacağım. Yani e, önce suyu süreceğim, sonra boyayı üstüne damlatacağım. Benim burada saç kurutma makinesi kullanmamın amacı e, tabii ki öncelikle video çektiğim için hızlı kurusun istiyorum. E, sizler bekleyebilirsiniz. Gelinciğin orta kısmındaki o mor rengini e, üzerine ekleyeceğim. Eğer ki burada boya kurumadan yapmış olsaydım çok fazla boya birbirine karışacaktı. Bunu engellemek için hafif bir şekilde kuruttum. Çalışmamı şimdi sonlandırıyorum. Ben bunu kurutacağım ve diğer resmimize geçeceğim. Az önceki çalışmada hiç çizim yapmadan direkt sulu boyayı kağıda aktararak resmimizi yapmıştık. Bu seferkinde kendime bir eskiz hazırlayacağım. Bunu çok bastırmadan yapmam çok önemli. Çünkü sulu boya gördüğünüz gibi suyla birlikte incelen bir boya. Dolayısıyla alttan eğer çizgilerimiz, kuru kalemimiz gözükürse çok hoş bir görüntü elde edemeyeceğiz. O yüzden hiç bastırmadan hafif bir şekilde çizimimi yapacağım. Şimdi önce yine ayrı bir yerde açtığım boyayı kağıdıma sürdüm. Şimdi suyla bu boyayı dağıtacağım.
Ben bu çalışmayı burada sonlandıracağım. Çünkü hem çok fazla dalgalanmaya başladı kağıdım, hem de en ince uçlu olan fırçamın ucu yamulduğu için şu orta kısımdaki etkiyi güzel veremedim. Burayı kuruduktan sonra belki tükenmez bir kalemle detaylandırabilirim. Ama şimdilik bu kadar. Siz de e, sulu boya çalışmasını lütfen deneyin. Şu anda önemli olan denememiz ve tekniği anlamamız, boyayı tanımamız. Yaptığınız çalışmaları bana gönderebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.